Mükafatı düşününce diyor, ben zaten bu dünyada zindandayım diyor. Ben zaten burada cehennemi yaşıyorum diyor. Ama sana vereceği azabı düşününce diyor, sen ise bu dünyada cennettesin diyor. Ondan sonra Yahudi bu hikmeti anlayınca, yani Peygamberimizin sözlerindeki bu hikmeti anlayınca orada kelime-i şehadet getiriyor ve Müslüman oluyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Allah Teala zalimlere karşı bizden ümitsiz, moralsiz olmamızı istemiyor. Mekke'de en zor dönemlerdi. Müslümanlar iman ettiklerinden dolayı bir ovan Allah'a iman ettiklerinden dolayı çeşitli işkencelere maruz kaldılar. O dönemde Buruc suresi nazil oldu ve Allah Teala Buruc suresinde bizlere Ashab-ı Uhdud'u anlatıyor. Ve Allah Teala buyuruyor ki: Kutil ashabul uhdud. Ashab-ı Uhdud lanetlendi. Bu ayet hakkında şöyle bir rivayet var. Eski ümmetlerden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Bir hükümdar vardı. Hükümdarın da bir sihirbazı vardı. Ama sihirbaz yaşlanınca yanına bir çırak almaya karar verdi ve bir delikanlıya ders vermeye başladı. Delikanlı her gün sihirbazın yanına gidiyor, ondan ders alıyordu. Fakat sihirbazın yanına giderken delikanlının önüne bir rahip, bir din adamı çıkmaya başladı. <clears throat> O delikanlının kalbi o rahibe meyletti ve kararsız kaldı. Bunun üzerine karşısına bir yılan çıkınca o delikanlı şöyle dua etti. Ya Rabbel Alemin dedi, eğer ki bu rahip sihirbazdan daha hayırlı ise, senin katında o daha sevimli ise bu yılan ölsün dedi. Ve ondan sonra yerden bir taş alıp yılana fırlattı. Yılan orada ölünce ondan sonra o rahibe intisap etti ve ondan ders almaya başladı. Çocuk öyle bir noktaya, o delikanlı öyle bir noktaya geldi ki artık keramet göstermeye başladı. Hiç kimseler, hiç kimsenin iyileştiremediği hastaları iyileştirmeye başladı. İşte cüzzam hastalarını, doğuştan ama olanları, onları iyileştirmeye başladı. Daha sonra bir gün hükümdarın nedimi e, kör olunca, yani e, gözleri görmemeye başlayınca, o çocuk onu e, iyileştirince kral hükümdar sordu, seni dedi kim iyileştirdi dedi, seni sihirbaz mı iyileştirdi dedi. O da dedi ki hayır dedi, beni dedi alemlerin Rabbi olan Allah iyileştirdi deyince hükümdar çok gadaplandı. Ondan sonra hemen <clears throat> araştırdı. O delikanlıyı ve rahibin haberini alınca rahibi şehit etti. Testereyle onu biçtirdi. Adamlarına emretti. Bu delikanlıyı, bu çocuğu da dedi alın, gidin dedi bir dağdan aşağı fırlatın dedi. Dağa gittiklerinde deprem oldu. Herkes öldü ama çocuk kurtuldu. Daha sonra dedi ki gidin dedi gemiye binin, onu dedi denize atın. Bu sefer de fırtına koptu.
Herkes öldü fakat o delikanlı oradan kurtuldu. Kral onu <clears throat> öldüremeyecekti. Fakat delikanlı dedi ki beni öldürmek istiyorsan eğer benim torbamdan bir ok al. Ondan sonra da şöyle de dedi. Bu delikanlının Rabbi olan Allah'ın adıyla atıyorum de dedi. O zaman beni öldürebileceksin. Hükümdar onu dinledi. Onun dediği gibi yaptı. Ok o delikanlıya isabet edince orada o şehit oldu. Fakat bunu gören o zamanın halkı hepsi birden tek olan Allah'a iman ettiler. Ve sonra da kral çok kızdı ve herkese ok fırlatmaya başladı. Yani bugünümüzde de böyledir. Bazıları zulmediyor. Fakat ondan sonra insanlar İslam'ı araştırmaya başlıyorlar ve çok daha fazla kişi Müslüman oluyor. Ayet Buruç, Buruç suresinde Allah Teala şöyle buyuruyor. İnnellezîne fetenul mu'minîne vel mu'minâti, mümin erkeklere ve mümine kadınlara zulmedenler, thumme lem yetûbû, sonra tövbe etmezlerse felehum azâbu cehennem. Onlar için büyük bir, onlar için cehennem azabı vardır. Ve lehum azâbul harîk. Onlar için yakıcı bir azap vardır buyuruyor. Yani Allah Teala bazen bazı meselelere hemen müdahale etmiyor. Onlara müddet veriyor. Fakat şunu bilmemiz gerekiyor ki ahiretteki azap bu dünyanın azabından çok daha şiddetlidir. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir hadis-i şerifi var. Dünya müminin cehennemi, kafirin ise cennetidir. Daha sonra Hafız İbni Hacer Mısır'dayken bir Yahudi dilenci var. Şu olayı böyle anlatayım. Yahudi bir dilenci var ve diyor ki senin peygamberin diyor şöyle şöyle bir hadis anlatıyor diyor. O takdirde diyor bu dünyadayken diyor ben zengin olmalıydım diyor. Çünkü kendisi o zaman dilenciymiş. Hafız İbni Hacer'e söylüyor bunu. Sen ise fakir olmalıydın diyor. Hafız İbni Hacer de diyor ki ben diyor Allah'ın diyor ahirette bana vereceği diyor mükafatı düşününce diyor ben zaten bu dünyada zindandayım diyor. Ben zaten burada cehennemi yaşıyorum diyor. Ama sana vereceği azabı düşününce diyor sen ise bu dünyada cennettesin diyor. Ondan sonra Yahudi bu hikmeti anlayınca, yani Peygamberimizin sözlerindeki bu hikmeti anlayınca orada kelime-i şehadet getiriyor ve Müslüman oluyor. Yani günümüzde de böyledir. Onlar zulmediyorlar. Daha sonra insanlar da İslam'ı araştırmaya başlıyor. İslam'daki o incelikleri, o güzelliği öğrenince ondan sonra Müslüman olmaya başlıyorlar. Yani bazen bizim hayır sandıklarımızda şer, şer sandıklarımızda ise hayır olabiliyor. Fakat sabreden Müslümanlara, o zulüm altında kalan Müslümanlara ise şöyle bir müjde var. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihât İşte o iman eden ve salih amel işleyenlere gelince lehum cennatun tecri min tahtihel enhar. Onlara altından ırmaklar akan cennet vardır. Zalikel fevzul kebir. İşte gerçek kurtuluş budur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.